İlk defa burada açıklıyorum. Bana sorarsanız yirmi sekiz Şubat'ta Erbakan hükümetini deviren Fethullah Gülen ve adamlarıdır.
Hani Fethullah Gülen'e karşı yapılmıştı en fazla, onları hedef almıştı.
yirmi sekiz Şubat, bakın, hemen Erbakan iktidardan düşmeden önce Uğur Bey gitmelidir diye demeç veren de Fethullah Gülen'dir. Hürriyet gazetesi orada açılıp bakılabilir. Nereden söyleyeceğim? Şimdi ben haber müdürüyüm, Uğur Bey genel yayın yönetmeni. Şimdi gazeteci dediğiniz adam elinde kamerayla Müslüm Gündüz'ün yatak odasının kapısında beklemez. Fadime Şahin'in yatak odasının kapısında beklemez. Böyle bir görevimiz yok bizim. Biz, böyle bir gazetecilik yok.
Tabii. Üstelik gecenin bir yarısı.
Gecenin bir yarısı. Nereden geliyor bu görüntüler? Bunları polis çekip gazetecileri çağırıp çok önemli operasyona gideceğiz diye çağırıp gazetecileri o kapılara çağıranlar, yirmi sekiz Şubat'la ilgili olarak o ortamı hazırlayanlar polis müdürleridir.
Yani düşünün, yirmi sekiz Şubat'ı bir mağduriyet olarak öne sürenlerin ilk sarıldıkları argüman Fadime Şahin, Müslim Gündüz.
Fadime Şahin, Müslüm Gündüz.
Şimdi bakın ne anlatacak Tuncay Özkan.
Çağırdım muhabir arkadaşı. Dedim ki kardeşim adamın yatak odasında sizin ne işiniz var? Abi bizim ne işimiz var dedi. E niye gidiyorsunuz kardeşim? Dedi ki istihbarat şube müdürü bizzat aradı. Burada çok önemli bir operasyon yapacağız. Hadi o operasyon için gelin dedi. Biz de gittik. İstihbarat şube müdürü kim dedim? Sami. Hangi Sami biliyor musunuz? İzmir Emniyet Müdürü yapıldı da. İki gün sonra Fethullahçı diye alındı. Şimdi içeride olan Sami var ya. O Sami.
Meğer, meğer bu baskını yaptıran, gazetecileri çağıran, işte yirmi sekiz Şubat'ın e, zulmünü e, simgeleştiren bu olayın arkasında bir FETÖ'cü emniyet müdürü var.
Peki ona Sami, o görüntüleri veren emniyet müdürü var. Nereye kadar geldi? İzmir Emniyet Müdürlüğü'ne kadar geldi. Kastamonu, İzmir. Sonra İzmir'de hemen fark ettiler. Kiminle konuşuyor? Polis abisiyle konuşuyor. Bir memur hemen oradan yakaladı, görevden aldılar. Sonra kim var? Ona bunu Ankara'da talimat veren kim? Recep. Recep kim?
Recep Güven.
Recep. Bu işin tezgahında bulunan, masada oturan kişi. Öteki kim?
Vay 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 vay.
Ali Fuat.
Vay vay, onlar var mı?
Evet. Ali Fuat.
Bu Fadime Şahin, Müslim Gündüz olaylarının.
Evet, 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 evet.
Allah Allah. Ben de ilk defa duyuyorum bunu.
Peki inanın bakın.
Ya. Değil mi?
Hani Diyarbakır Emniyet Müdürü olduğunda ben P K K'lılar için daha çok üzülüyorum diye açıklama yapan Emniyet Müdürü Recep Güven. Ali Fuat Yılmazer. Bütün bunlar bakın şimdi ilk defa duyacağınız şeyler.
Allah Allah.
Bakın bu ekip Fadime Şahin ve Müslüm Gündüz dahil diğer operasyonları oluşturup yirmi sekiz Şubat'ı organize eden ekip. Ne oldu? Neyle yapmak istediler? Provokasyon yapıyorlar. yirmi sekiz Şubat'a dönüyorum. yirmi sekiz Şubat olgusunun planlayıcısı, yirmi sekiz Şubat'ta Erbakan iktidarının düşürücüsü Fethullah Gülen ve arkadaşlarıdır.
Toplumun bütün sinir uçlarıyla oynamışlardır. Fethullah Gülen yetinmemiş, istifalar, parti içinden istifalar gerçekleştirdiği gibi gazetelere çıkıp demeç vermiştir. Evet, toplumu artık germeyin, gidin diye. Sonuç budur. Peki biz bugün neyi tartışıyoruz? Fadime Şahin'le Müslüm Gündüz'ü dört tane gazeteci gitmişler. Kapının önünde yatak, haremin önünde beklemişler, çekmişler yayını. Böyle bir şey yok. Bu gerçek değil.